Merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ee, bu videomda size devam eden projenin durumu hakkında biraz bilgi vereceğim. Gördüğünüz gibi biraz boyada denemeler yaptık, nasıl sökeriz vesaire diye. Şu an göstereceğim size kupayla şaseyi bağlayan bir tek direksiyon mili kaldı. Onun da civataları söküldü. Biraz sıkışmış şuradan, itilecek sadece. Gördüğünüz gibi motoru da alçaltıyorum daha kolay çıksın diye. İçindeki bütün e, şurada boşlukları görüyorsunuz bakın. E, kupayı şaseye e, bağlayan tüm somun ve civatalar kesildi. Çok uzun sürüyor. E, onu söyleyeyim yani e, ciddi ciddi uzun sürüyor. Şimdi size göstereceğim son torpidonun sökülemeyen iki tane. E, bakın şurada. Arkasında bunun e, civatası var ama tabii civatasını tutmak imkansız. Niye bu kadar vakit aldığını da göreceksiniz şimdi. Onu keserken size göstereceğim. İnşallah bu hafta sonunda e, umuyorum yani aracı lifte almış olacağız. Bakın bunları yaparken her zaman ben şu şekilde maskemi, ondan sonra gözlüğümü, aslında bunları takarken büyük e, taşlama gözlüğü takmak bunları yaparken daha iyi ama şu an elimde ondan yok. İşte bunu sökecek olanları da söyleyeyim, yani bunun bu dışta böyle nokta nokta şeyleri vardı. Diğer videolarda görürsünüz. İçini açtığınız zaman karşınıza bunlar da çıkıyor. Çok sayıda. İşte bu şekilde Dremel'le Normal avuç taşlamayla böyle belki kırk tane civata somun kestim <laughs> bu hafta içerisinde bugüne kadar. Çoğunluğu bitti. Bunlar da çıkmıyor. Yani bunların daha üstlerinde e, bu şeyler e, çıkıyor. Torpido çıkıyor. E, ancak bu kasalarda torpido çıkmıyor. Bu torpido gördüğünüz gibi buraya, yani şeyin body'nin bir parçası bu aracın torpidosu. Gördüğünüz torpido. Bu şekilde üzere vinil kaplanmış. Bunları zaten değiştireceğiz. Bakın size buradan e, şeyi de göstereyim. Dizaynı böyle biraz farklı. Bakın alt tarafından egzoz borusunu görüyorsunuz. Egzoz borusu geçiyor. Lift'e aldığınızda daha güzel göreceksiniz. Bu da normal drive shaft ve uzatılmış. Yani buradan e, aslında şanzıman biraz daha ileride. Motor tarafına biraz daha göstereyim size. Ee, bakın bu e, egzoz manifolduna çıkan egzoz çıkışları kapak üzerinde. Bakın ortadakiler e, yandakilerden küçükler, yani iki milim ama e, küçükler. E, hemen ilk dikkatimi çeken şey oldu tabii. <laughs> Modifiye yapan birisi olarak yani. Bunları açacağız falan, size göstereceğim. E, bakın işte burada görüyorsunuz yedi yüz on bir yazısını. Bu ünlü işte yedi yüz on bir motor olduğunu gösteriyor. Bunların motor numarası e, orada değil. E, şurada. E, şase numaraları da burada oluyor. Şase ve motor numaraları aynı bunların. Öyle ilginç bir özellikleri var. E, şaseleri ve motor numaraları aynı. İşte çok uğraştırdı. Dediğim gibi belki kırk tane bu şekilde e, civata somun e, söktüm. Kestiğim yerlerde e, zarar vermek istemiyorum yani. E, o yüzden yavaş yavaş e, parçaladık. Hiçbir şeye zarar vermeden yani. Böyle gördüğünüz gibi bu da emme tarafı. Body'de bir şey yok. Şimdi body ile alakalı olarak e, şöyle bir karar aldım ben. E, kumlayacağım bunu. Çünkü içerisi de kumlanacak. Ondan sonra size göstereceğim. Yani hem kumlamasını e, şuralara falan pek ulaşmamız mümkün değil çünkü başka şekilde. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.